Evet. Şu anda kuş hasta sayısı dörde çıktı. bir, iki, üç, dört kusuyorlar. Ve çok yeşil sıçıyorlar yani. Şöyle bir yeşil sıçıyorlar. Bugün gittik Nazım abinin ve Doktor Slayt'a gidecektik. Maalesef doktor yokmuş. Çarşamba veya perşembe gelin dedi. Ben de işten dolayı gidemeyeceğim. Yuvadaki erkek dişi artık neyse bir hastalık girdi. Tek tek gidecek gibi gözüküyorlar. Hayırlısını istiyoruz. İnşallah bir şey olmaz. Kötü bir hastalık. Hastalarını buraya alıyorum. Revir gibi yaptım burayı. Şöyle temizledim. Yeşillik meşillik su. Sularına şey koydum. İlaç. Bakalım yarayacak veya yaramayacak hiç bilmiyorum ama hayırlısı hakkımızda. Çok kötü oldu ya. Erkek yoktu elimizde. Olan erkekler de hasta oldu. Her şeyde bir hayır vardır. Burada şurayı böldüm, hiç şey yapmayacağım çünkü daha hasta olup da devam eden olursa bu yana alacağım iyileşeni. En sonunda buraya geçecek. Bunlar da elimde kalan sağlıklı gözüken kuşlar. Ama hepsi dişi, şu yavruları bilmiyorum tabii hariç. Bakalım ne olacak, ne bitecek göreceğiz hep beraber. Zaman her şeyi gösterir abi. Yapacak bir şey yok. Her şey oluruna varır. Biz ne kadar da şey yapsak boş yani. Evet. Bu ne? Bu dişi dansöz yaşıyor ama erkeği ölüyor. Hadi bakalım.